Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna diyemeyeceğim. Bugün arkadaşlar Trabzon'a gidiyorum. Trabzon'a bir vlog çekmeye gidiyorum. Aynı zamanda Emre abi ve Muhammed var bilenler. Ben on X ve Emre abi benim ekibimde. Onların yanına gezmeye gidiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. yüz bin aboneye özel. O da vlogu geliyor. İşte ona göre ha. Şş, abone olun lan. Hadi hemen videoya geçelim. Let's go. Eee Emre abi?
Trabzon yolcusu kalmasın Trabzon.
Nereye gidiyoruz? Trabzon'a mı gidiyoruz?
Trabzon. In the Black Trabzon. El Arabi Trabzon.
It's all about humanity. About humanity.
Emre abi. Onlara çıktık Emre abi.
Bulutlardayız.
Kime girdik? Aa bulut. Vallahi bulut. Yan vlog mu çekiyor? Yandan mı çekiyor?
Çek çek abi çek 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 çek.
Ben öyle vlog çekiyorum. E, Emiryan.
Araplara gördün mü bak Poçinki'ye silah bulmuşlar. Fakiriz biz yok.
Kardeşim Arap.
Poçinki'de Araplar gizlenmiş. Ee, şu an her bir köşede Arap.
Böyle troll olacak.
Okey.
Muhammedciğim gel buraya. Ben nasıl almış? Geliyor. Emre abi sen de gel. Ve sırada Tavuk Kerimciğim.
Kerimciğim.
bir doksan. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelin ya böyle oturun. Oturun ya, rahat olun.
Şaka oturuşumuz mu sen?
Arkadaşlar düşen yirmi, dikkat edin.
Oğlum senin zaten boyun yetiyor.
Şu an biz neredeyiz Muhammed?
Şu an Uzungöl'deyiz. Vlog çekiyoruz.
Emre abi şu an neredeyiz?
Çekmeye çalışıyoruz.
Şu an Uzungöl'deyiz.
Şu an arkamda çok uzun bir göl var.
Üf, şu caminin güzelliğine bak.
Muhammed, beni çek Muhammed, Muhammed.
Allah'ım çok güzel.
Kaslara bak Allah.
Ah!
Uf, erkek. Erkek ya.
Bir de şuradan çek.
Bak kaslara bak.
Erkek misin?
<laughs> Tabii lan.
Nasıl bir kas bu ya?
Kerim.
Ne erkekler yok?
bir doksan beş. Geliyor karizma. Karizma.
Gel be Muhammed. Çek be.
Oy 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 oy.
Muhammed.
Egona sokayım.
Şey olarak aynı
Yaşlarımız aynı ha. Kamera alımı alabilir miyim?
Dur kardeşim, alacaksın.
Emirhan gel bakayım.
Emirhan gel buraya.
Hayır bike sırası.
Geç abicim, geç abicim.
Daltonlar gibi.
Geç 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 geç.
Senden uzun değil mi boyun?
Port geç kanks, geç sağa geç.
seksen bir misin? Nasıl?
Abi.
Kamburluğum diye şey yapmadım ya.
Basıyorum, basıyorum.
Daltonlar diye çek bizi.
Daltonlar.
Tıkıs, tıkıs.
Gördüğünüz üzere mükemmel şeyler.
Sen bana güçsüz mü diyorsun?
Hayır, sana güçsüz demedim. Şunlara bakar mısın?
Geç la geç içeri geç geç içeri geç.
Bunlar ne ya? Çekimi yapıyoruz.
Yengelere bakar mısın abi?
Ne bakıyorsun?
Ayıp olmaz.
Bu ne ya?
Manita'yı buradan ben ne alacağım? Şunu mu alayım?
Manita ne?
Gel bakayım manita'yı buradan ne alayım?
Ne alıyorsun bana?
Oo.
Sen benim manitam değilsin kusura bakma.
Kardeşim.
Neredeyiz ya? Bulamadım. Aha kemençe.
Burada kim var böyle?
Bak uzun yere gösteren şeyler var.
Çakmak var ya ama
Uzungöl ha? Tamam, başka ne var? Aslında var ya.
Şöyle.
Abi benim...
Aslında bir çubuğu alabilirsin böyle.
O ne abi?
Fincanlar. Bu ne lan?
Hamsi mi alayım? Ne bu?
Hamsi.
Hamsi mi? O nasıl oluyor? Ha kalem. Hamsi değil mi?
Hamsinin kalemini yapmış işte abi.
<laughs> Muhammed ne yapıyor? Müze çekiyor sanki.
Babana getir bunu bak, babana hediye olabilir.
Hamsi bak seversen.
Enes'ciğim.
Şöyle yandan.
Kadrajlı burun. Ne o Emre abi?
Enes.
Emre abi o ne?
Abi kalem yazar ya.
Emre abi alıyorum ben bunu.
No.
Uçağı alamazsın onu ama.
Niye alamam?
Uçağı almazlar onu.
Tam nasıl açacak bu?
Bulamadım.
Almaz.
Sonra arasın onu.
Dikkatli aç ha. Elini kesme.
Çakal diyor Enes. Çok tehlikeli bir şey olmaya başladı bu.
Yok.
Şu aldığım saate çek, aldığım saate çek.
Sikinti.
Aldığımız saat arkadaşlar bizi turist sandılar. kırk lira dediler şu saate.
Paramız buna yetti arkadaşlar. Şu çakma saate paramız yetti.
Paramız buna yetiyor. Dur yakınlaştırma, ver bana. Ver elime. Elime ver.
Kardeşim alma eline bak çok.
Şu saat kırk lira arkadaşlar.
El eline birini alma.
İyi kazıklıyorlar. Buraya gelmeyin sakın ha sakın.
Arkadaşlar bizi Arap sandılar s**lar bizi.
<laughs> Tövbe tövbe. Kardeşim.
Evet arkadaşlar bugün Zehir T ile
Ne yapıyoruz?
Birlikte offroad yapacakmışız.
Offroad yapıyoruz.
Mangala gidiyoruz.
Mangala gidiyoruz.
Oğlum be oğlum harbi biz düşeriz ha, ben söyleyeyim sana.
Fena fena köfteyi gaza. Ha? Telefon düştü mü sıçtım.
Oğlum sen çok yakışıklı çıkıyorsun ha harbi.
Kardeşim çek kombinimi.
Çekiyorum.
Kombinimi çek.
Çektim.
Kombinimi.
Bembeyaz parlıyorsun ha.
Bir şey olmadı.
Ne bağırıyorsun?
Var mı ayrım?
Kimsin sen?
<laughs> Kimsin sen?
Sen kimsin? Ne bağırıyorsun? Bir aşağı bakayım, alayım havanı gel. Şey indireyim havanı gel.
Bir Allah eli, eli Allah.
Kimsin lan sen?
Kimsiniz lan siz?
Çocuğu başısı değil. Ben üstüne çıkamam he mi?
Kaçarım.
Sıçarım babanın bıyığına senin ha.
Babamın bıyığı yok.
Babanın bıyığına.
Gel gel. Çokları oraya atın.
Koy YouTube'a. beş yüz like.
<laughs>
beş yüz like. beş yüz bin like istiyorum. Dayak yiyorduk.
beş yüz bin like be.
Atarsın YouTube'a. Dayak yiyorduk arkadaşlar. Hemen.
Nereye gidiyoruz Emre piçuğum?
Şu anda offroad yapmaya gidiyoruz.
Valla.
Bir dağ tepe bayır.
Şu arabayı şöyle uzaktan bir çekim alabilir misin?
Şöyle bu arabayla beraber orijinal yüzlük toş dört çarpı dört.
kırk yedi çarpı kırk yedi.
Oo ağam hoş geldin. <laughs>
Sen nereyesin? Bok meselesi. Buraya.
Bugün bir offroad turuna çıkacağız.
Modeli ne? dört çarpı dört.
Dodge. bin dokuz yüz yetmiş üç model.
Emre.
<laughs> Kaptanımız Emre. <laughs>
Bir saat yirmi dakika.
Ünlü şoförümüz Ahmet Ak. Evet.
Bak bugün halimize.
<laughs>
<laughs> Gel abi sen ben şimdi.
Evet Enes.
Şimdi, ben, şimdi abi sen konuş, sen biliyorsun Trabzon'u. Nereye çıkıyoruz?
Şu an şu an İşkenaz'ın tepesindeyiz.
Çıkıyoruz.
Müjde Nazmi.
Tepesine doğru gideceğiz yani. Ee, offroad yerlerimiz var güzel. İlerleyen dakikalarda zaten göreceksiniz.
Yani kayıtlardan göreceksiniz.
Aynen. Ee, güzel bir şeyler yapacağız inşallah.
Mangal.
Değil mi abi?
Tabi tabi kesinlikle.
Emre abi.
Bende.
Ne oldu?
Fındık arıyorum.
<laughs> Kardeşim şunu tutar mısınız? Buyurun. Eyvallah. Ben geliyorum yanımda.
Zehir demiyor. Buyurun.
Gerçi ne oluyor ya?
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ayarlı başkan.
Ayarlı başka.
Abi de başkan.
La bırak oraya tut yemeği, arabaya bin tapalım. Sen de iyi fındık götürün la bana zaten olmadı la.
Muhammedciğim. Şöyle, şöyle bir yan bak bakayım.
Çok yakın çekme. Çok.
Yan bak bakayım bir.
Burnumu yaptıracak arkadaşları arıyorum. Tam sekiz milyar burnu yaptırmak galiba, öyle bir şey.
Tam şeyini almamız lazım.
sekiz mi? Evet.
Var mı baba yiğit bana destek olacak?
Hiçbir sponsor. <laughs>
Sponsor yok mu ya?
Benim abla toplayın bakın.
Duralım. Emre abi sıçma pozisyonuna geçti. dört yüz T L.
Ya bu ne yapıyor ya?
Şimdi toplarım.
Fındık toplayın. Fındık yiyecek, ishal olacak.
Şu manzara peki?
Benim manzaram sensin.
Sen buraya uzanamıyorum değil mi?
Al fındık hırsızlarına bak.
Tamam. Ya ben sana toplamam.
Tabii.
Ama sen benim manzaram değilsin.
Ulan fındık hırsızı abi da tut.
Senin manzaran olabilir belki. Bak.
<laughs> Oh evet evet o çok iyi olur.
Haydi gidiyoruz da.
Haydi go. Gidiyoruz.
Yarısını aldık ama.
Emre abi gidiyoruz Emre abi.
Ben zaten buradayım en başta.
Emre abi.
Sonra ben o köşeye geçtim.
Emre abi.
Evet arkadaşlar üç, üç, üç harfleri bulmaya gidiyoruz.
İçeride.
Bir de burada kim var bir de?
Salak salak.
Yol yok lan, yol yok arkadaş.
Salak salak konuşma buraya.
Ormandan gidiyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sınırları zorlamaya geldik burada. Yol yok yani. Açıkçası gördüğünüz gibi yol yok. Şu an şimdi gittiğimizde bakar mısın abi, yol yok ya.
Ormandan.
Otların içinden gidiyoruz.
Amına.
Oy.
<laughs>
Ağaç girdi amına koyayım.
Kere. Oy manzaraya baksana oy.
Oy yaralar seni manzaralar.
Manzarayı çek kardeşim.
Çekiyorum kardeşim.
Kazanırım manzaraları.
Emre, abi az daha iniydi lan.
Emre sen ne diyorsun? Şuraya geleceğim. Buradan bak.
<laughs> Emre abi ne oldu?
<laughs> Nasıl? Sen sen niye indin aşağı?
Kafa ne diyor ki tam virajı dönmü. Lan lan nereye gidiyor?
Kanki arkaya belki görmediysen yani bu uşaklara söyle bir desu sağ yol diye bir şey yok diyor ya.
Burada mı içelim çayımızı yukarıda mı?
Sıkıntı yok kanki. Ha burası bence sıcak da mezerenin içine girsek olmaz mı? Orası, oraya fosur fosur esiyor.
Söz konusu bile değil.
Bence orada yapalım kanki. Welcome to neresi?
Yirmi gidiyor. Yirmi.
İrmağa gidiyoruz la.
Bak şimdi güzel kardeşim. Az önce kadınlara giydirilen şeyi gelip bana giydirdi bu şahıs. Emre abim sağ olsun geldi. Koştu yardımıma.
Evet.
Emre abi bu hain.
Muhammed'i de tak sırtına.
Baksana ne oldu? He? Avrata bak.
Bağla.
Avrat oldu.
Çek abini.
Ablacığım bağlar mısın?
Çek arkadaşlar.
Bunu da giyer misin
Ananı.
Arkadaşlar Enes'i kadın yapmaktan kurtardım, şu an bana ihanet
ablacığım? Ablacığım
Yürü lan yürü sen neyse.
yapıyor. İhanet yapıyor.
Enes'ciğim buna çeker misin?
Hadi lan.
Kahpes.
Bir tane güzel fotoğraf çeksene, belki paylaşırım.
Videoyu alır mısın?
Hadi aynen güzel. <laughs> Güzel basa.
Teröristin bir farkı kalmadı.
Ablamızı alır mısın?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Mavi gözlü terörist.
Şuradan aşağı koştuğunu düşünsenize.
Elinde keleş, erkek. Şırlık.
Sağ sol pik.
Şırlık.
<laughs>
Manitan var mı yiğidim?
Sağ sol pik. Of.
Bunu bağlayamıyorum ki ben.
Erkeğin olabilirim.
Olsun erkeğim benim.
Evet, e, Enes'e videodan sonra böyle oluyor.
Çıkartayım mı?
Ahmetciğim.
Güzel oldu.
Gel lan buraya.
Muhammed bir tane fotoğraf almışım. Yok böyle bir şey.
Ya ne oluyor?
Enes'e de video. Enes'e,
Çek abini.
Çekiyorum abi.
Muhammed'e de
Evet arkadaşlar. Bugün Emre abinin.
Yeni yaşım. Muhammedciğim.
Emre abi bak.
<laughs> Muhammed'e de yaptık.
<laughs> Bak bak şunu alman lazım.
Ya beni çekme.
Ah.
Bunu da hiç taşımıyor ya.
Kardeşim ne oluyor?
Böyle bir şey
Ha? Senin o elindeki şey ne?
Ya burayı aslında petekten kırılır.
Şey yaparlar da.
Ben bir bakayım kendime.
Ekmeğini topluyormuş.
Bakayım.
Arkadaşlar.
Güzellik olsun diye.
Ben miyim bu?
Bu da sensin.
Oo bu iyiymiş lan.
Ayarlı.
Ay gel çek lan beni.
Alsana bir tane.
Ne alayım? Tamam hadi.
Sen de böyle buraya bakarsın.
Aldım. Başka?
Sen de böyle.
<laughs> Çok yorulmuşum.
Bu da nasıl gidiyor ya?
Çok yorulmuşum gibi.
Hadi.
Tamam çektim.
Emre abi.
Bak.
Çaylıkta biz böyle yaparız abi.
Emre abi bak şimdi bak. Sen nasıl kesiyor biliyor musun?
Ya biz de böyle yaparız da maksat belli olsun.
Anasını sikeyim, bu nasıl makas?
Vallahi çaylık deli yapma abi.
Bak abi bak.
Tişörtümü alırım. Kesme kesme oğlum, kesme Mami.
Muhammed fena ha. Evet Muhammedciğim.
Abi önce Emirhan, Emirhan çek yan açıdan.
Dur abi.
Altı mermi yapın herkes atsın abi, tamam mı?
Evet Emirhan hadi kardeşim vurabilirsin hadi.
Bir tane fazla koy abi. Bir şey olmaz.
Hadi biz güveniyoruz sana.
Şu senden de abi.
Hadi kardeşim.
Tüh sen ver lan bunu.
Ulan karavana ver.
Elim titriyor ya.
Ben doldurayım ben.
Harbi senin kafana yazık ya.
Tek tek bu. Kara, kara direksiyon bu.
El yapmaysa hafiften yana tut onu anca gider.
Şimdi
<laughs>
Şimdi sıra Emre abi de. Emre abi direkt uyuyor.
Emre abi vurdur onu askerlikten.
Vurdu lan hadi.
Vurdur onu.
Haydi. Ha ya ya.
Ay Allah.
Bunun vallahi şeyi yamuk.
Anla ki anla ki.
La,
<laughs>
Ya
Laz
Anla ki.
kardeşim.
yapımı bu Laz yapımı.
<laughs>
Ben seyret şimdi ver abi.
Aynı site da zor be kardeşim.
Ayrı sayı bizim işimiz lan ya.
El yapımı aynen.
Hadi bakayım.
At Kerim.
Bak gidip oradan vurayım gene vuramam.
A V M olsa vururdum ama bununla vuramam.
Kardeş geçen
Ben
<laughs>
geçen adam ciddi söylüyor.
quiz atacağım şimdi izle.
Quick maç hani.
Beşte beş izle kuyu atacağım.
<laughs>
Bazen ben de vuramıyorum.
Oo kardeşim bir dakika bir salın bize. Bir salın bize bir.
Çok farklı bir yere gitti.
Şimdi ben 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 sonra
Benim emicoğlu geldi
Geleceğim.
Şimdi Muhammed'de sıra, Muhammedciğim.
İstanbul'dan, tamam mı? Ya attı vuramıyor, atıyor vuramıyor.
Altı at, altı at.
Kaç
Ben şey
Beş atış bir tane daha fazla koşun adam
Bir tane de bir tane sen de koyarsın da bu da atsın.
birinciliği var, tamam mı? Atış birinciliği.
Dayı öyle biz buraya altı kişi yok.
Tamam.
Altı kişi yapacağız üzerine.
Sıkıntı yok kardeşim hadi.
Hadi Muhammed sen de.
Atıyor vuramıyor, atıyor vuramıyor, tamam mı?
Çöpün var mı abi burada?
Ben aldım elime atışta tak tak.
Çöp kutusu var mı burada?
Bunda bir, bunda bir, bunda bir anormallik var.
Sal bana kardeşim.
Aa, vurdum patlamadı niye?
Vurdun, vurdun, vurdun. Şeyi vurdun. Ee, kutuyu vurdun, kutuyu.
Ben vururum.
Aa, şansa var.
Unutma. Ne şansı oğlum, odaklandık.
Kutunun sesi geldi tak diye.
Emre abi de sıra. Emre abi vurdun onu. Vurdun onu Emre abi, hadi askerlikten kalan.
Hadi Emre abi ekran çekilsen silahlan dur dur.
<coughs> Geberiyor mu?
Bir tek değdiren benim.
Aga be.
Bir tek değdiren benim.
Var mı? Ses var, görüntü yok.
Yok abi yok, mermi yok o.
<laughs> Dur vurdun, daha yok, daha yok.
Yok yok.
Sağ olun abi.
Şeyine bakıyorum.
Aynı saydına bakayım.
Ayna saydığına bakıyor ya. Al kardeşim.
Buyurun Enes Bey kardeşim.
Bak A V M M yirmi dört No bir ben abi, biliyor musun?
Ne?
Yayıncıdır kendisi abi bu arada, YouTuber.
A V M M yirmi dört No bir.
Ne du?
Yayıncı YouTuber.
YouTuber.
Ne?
YouTuber abi.
YouTuber mı? Hadi be.
He.
Hadi bakayım o zaman. Abi YouTuber'mış babamın uşağı.
Şöyle şurayı
Bir çek onu da.
Abi bulanık ha kamera.
Bekle. Bekle.
Aa, yeteneksizsin kardeşim, yeteneksiz.
Yazık kafama ya. Harbi yazık kafama ya.
Lafını yaptın.
Emre abi yakışmadı seni vallahi aşağı dereye
Yerime gidiyorum.
Sen ne yapacaksın yirmi abi vallahi şaka maka.
gidersin.
Yerime harbi abi düşsem var ya. La var bokum çıkar ha.
<laughs> Kim hayatta kalmazsın ama bunu çıkar.
Bok gibi patlayırız.
Arkadaşlar bugün Çeçeva'daydık. Ali Kemal abimiz bizi çok güzel ağırladı. Çaylık kafedeyiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Hepinize tavsiye ederiz. Buralar çok güzel arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz
Buraya
Rize'ye geldiğiniz zaman
arkadaşlar.
gelirseniz ö- özellikle uğrayın o abimize.
uğrayın buraya.
Herkesi bekliyoruz.
Buraya
Çaylık Kafe Salıncağı.
Bu salıncakta sizi net salın.
Çok mutlu olduk. Arkadaşların geldiğine çok çok sevindik. Çok mutlu olduk. Herkesi Çeçeva Çaylık Kafe'ye seyir terasına bekliyoruz arkadaşlar.
Zehir T'nin yüzde elli
Eyvallah abi.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
indirim. Çek şimdi.
Burada salıncaklar, hediyelik eşyaları, bütün her şeyler var.
Her yeri çek, orayı kırpar. O her Çek Kaylı Salı kafayı.
Şuraları da alırsın.
Buraya gelmeyi kesin ve kesin unutmayın.
Şöyle çaylığı
Kardeşim ya.
Gelmeyin abi.
da göster.
Gelmeyin.
Zehir, zehir T'nin yüzde elli indirim ha.
Ha bu adamın yanına
Aynen.
Sol tarafına bak.
Gel gel gel.
Muhammed.
He he.
Sol tarafını da.
Tamam arkadaşlar, teşekkür ederim.
Abi Allah razı olsun.
Kendinize çok iyi bakın.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Kardeşim ben gidiyorum.
Evet kardeşim, go kartla tokatladık seni.
Neredeyiz?
<laughs> Gel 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 yakın çekin al. Teşekkür ederim arkadaşlar, Enes'i biraz go kartla tokatladık abisiyle beraber.
Bu arada bunlar yalan.
Ee, arkadaşlar kendisi ağlıyor. Şu an hüzünlüyüm.
Ağlamıyorum.
Şu an hüzünlüyüm çünkü Enes'e daha go kart sürmeyi öğretemedim. Bir daha geldiğinde artık öğreteceğim veya biz gidersek.
Olsun olsun, bir dahakine. Bir dahakine.
Öğreteceğiz, öğreteceğiz.
Kerim sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Enes. Vallahi kardeşim daha iki gün oldu tanışalı. Güzel bir
İki gün oldu, Allah güzel günler geçirdik.
Buraya geldik. Üç gündür.
Adaşımın misafiriyiz. Bize gereğinden fazlasını yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Devler gider. Neydi? Devler
Devler gelir, devler gider, bir dev kalır.
Devler gider, devler
O da Emre Reisoğlu.
O da Reis oğlu.
Ali Reis oğlum.
Kralsın.
Ali Reisoğlu.
Sizden kralı bu dünyada yok.
Ali Reis oğlu. Eyvallah.